Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Yine bomba gibi bir şeyle, ne derler, ve videoyla karşı karşıyayız. Ee, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Peki, şimdi neredeyiz? Ee, İngiltere'de bir deniz müzesindeyiz. Şu gördüğünüz ünlü amiral e, Nelson'ın Nelson'ın giydiği kostüm. Kostüm. Birazdan şeyi göstereceğim. Ölme, öldükten, yani ölmeden önce giydiği son kostüm. Ee, Horatio, Horatio Nelson ismi. Horatio Nelson. Şimdi <clears throat> neden buradayız? Bakın şimdi. Ee, arkadaşlar, şurada e, Sultan üçüncü Selim, Sultan üçüncü Selim Nelson'a bir nişan vermiş. Bir nişan vermiş. Neden verdiğini anlatacağım. Bir nişan, bir de çelenk vermiş. Mücevherat çok değerli. O da çalınmış. Tamam mı? Şimdi bakın, iki tane var burada. Şurada tam <clears throat> Koltuğunun, pardon, koltuğunun altında. E, fotoğraf da koyacağım ben size. Tam görünmüyor. <coughs> Bakın bir yukarıda var, bir aşağıda var, bir solda var, en sağdaki. Arkadaşlar görüyor musunuz en sağdakini? Na- nasıl yapalım onu? Evet. Şimdi bu da kılıcı. Ee, devam edelim. Arkadaşlar Nelson bu. Amiral Nelson bu. Tamam mı? Ee, şu gemilerinden biri, gemilerinden biri. Şu, şurada birisini, birisini öldürmüş veya şey yapmış. Hangi savaştan sonra verilmiş biliyorsunuz? Ee, Nil, yani Mısır'daki Nil Nehri var ya, o e, muha, muhare, muhabereden, muharebeden sonra verilmiş. Neden verildiğini anlatacağız. Ee, evet arkadaşlar, şu e, Nil Savaşı şu. E, Nil e, Deniz Savaşı şu. Şöyle bakın. Gece gece şey yapmış, e, çevirmiş Fransız e, Fransız gemilerini. E, buraya da geleceğiz şimdi. Gelmeden önce arkadaşlar şu nişan e, bu şeyin Nelson'ın ölmeden önce, bakın kurşun deliği var. Orada kurşun deliği, ölmeden önce giydiği son şey, e, kot, kostüm. Şöyle e, şu nişanı görebilecek misiniz? Dur bakayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Hüseyin ışık tutuyor. Bak Hüseyin bir dakika. Şuraya, şu tarafa gelir misin? Şu tam e, ışığın olduğu yere. Şey. Arkadaşlar görüyor musunuz şeyi? Ee, ay yıldızı görüyorsunuz. Ters ay ve yıldız ve şey nişan. Evet. Şöyle bir daha bakalım şöyle. Şöyle. Şöyle Hüseyin de ışık tutuyor. Hüseyin'le Londra turu devam ediyor. Ee, tamam. Hüseyin. Gösterdik. Evet, bir de şöyle bakalım şuraya. Ee, bunu da not etmiş olalım. Ölmeden önce giydiği son şey, e, ne derler? E, e, kostüm.
Arkadaşlar şimdi Hüseyin bir noktaya değindi. Bakın dünyanın en büyük kumandanı, yani Admiral'ı, Amirali, tamam mı? Nelson, Otario Nelson kırk yedi yaşında öldü. kırk yedi, yani kırk yedi sene yaşamış. Bakın şapkasında Sultan üçüncü Selim'in verdiği mücevherat var, nişan var, çelenk var. Ve burada da bakın şeyi var. Şurada da nişan var, ay yıldız nişan var. Ve şey diyor ki bakın yaklaşımına bakın Hüseyin. Hüseyin ne diyorsun? Ne hissettin abi?
Yani Britanya İmparatorluğu'nun tarihinde gelmiş geçmiş en büyük e, deniz kuvvetleri komutanı Amiral, şüphesiz bir numarası. Adamın kafasında, adamın bir tane kafası var, bir tane de şapkası var. O şapkasından aşağı sarkan e, mücevher Sultan Selim tarafından kendisine takdim ediliyor. Ve ne hikmetse bin dokuz yüz elli yıllarda bu müzede çalınıyor. O mücevher, e, elmas pırlantalar gidiyor, kayboluyor ne hikmetse.
Ee, şimdi sen saklanan tarih dedin değil mi? Onu söylüyor, onu söyleyecektin.
Evet, dedim ki, dedim ki Türkiye'de halktan işte e, uyutulan, saklanan, e, gö- gösterilmeyen tarih var. Bahattin abi bugün bir örneğini daha sergiledi. Bahattin Çağdaş, ben de öğrendim bugün yani Bahattin abinin araştırmacı o hissiyatıyla. Yani e, saklanan bir gerçek var.
Ne hissettin?
Kendimi çok kötü hissettim. Uyutulduğumuzu daha çok anladım yani, idrak ediyoruz. Yani yavaş yavaş uyutulan, bize saklanan gerçekler ortaya çıkıyor. Bir gerçek daha ortaya çıktı bugün. İngiltere'nin, dünyanın şu anki, yani adamlar dünyayı yönetiyorlar siyasi, politik olarak. Adamların tarihlerindeki en büyük kumandan bir numarası. Adam baş tacını kafasında taşıyor.
Başında taşıyor.
Bizim sultanımızın, Sultan Selim üçüncü Selim, yani evet, onun verdiği e, mükafat ödül artık.
Sultan üçüncü Selim'in başında taşıyor.
Onun şey, baş tacı yapıyor. Ve biz böyle bir e, millet olduk ki maalesef yani ne kadar yüce bir millet olduğumuz aslında unutulmaya çalışılıyor, saklanılmaya çalışılıyor. Artık görelim yani.
Şimdi arkadaşlar bunu biz tabii e, bu bahsedildi ama belki de ilk kez biz buraya geldik, biz bakıyoruz, biz şey yapıyoruz. Yani bundan bahsedildi, bu tuğradan, bu tuğradan bahsedildi, başındakinden bahsedildi de. Fakat ilk kez orijinal yani, bakın orijinal. Orijinal burada. Bakın tuğra orijinal olarak sağ ol Hüseyin, ışığı görüyorsunuz. Orijinal kotu üzerinde. Yani resimde falan değil, görüyorsunuz burada. Orijinal olarak e, sanırım daha önce çeken olmamıştır bunu Hüseyin.
Hayır, sanmıyorum, hiç sanmıyorum.
Sanmıyorum. Yani şuraya gelip de zahmet edip o kadar yurt dışına gidenler var. O kadar harcırah alan, alanlar var. O kadar tarih, e, P H D okuyanlar var. Doktorlar. Neyse giymeyeceğim, sinirleneceğim yani. Buyurun abi. Or- orijinali burada.
Arkadaşlar Nil e, Savaşı şöyle. Şu bilgiyi de alalım. Bu da kalsın. E, bin yedi yüz doksan beş diyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası e, Nil. Gö- görünüyor mu şöyle? Yani Mısır'daki Nil Savaşı. Burada bizim Osmanlı'nın toprakları var. Tam oldu mu? Osmanlı toprakları var. Fransızlar geliyor. İspanyollar da var. Orada bizim birkaç şeye çöküyorlar toprağa. Bunun üzerine e, Türk Osmanlı'da diyor ki e, düşmanımın düşmanı dostumdur şeyinden, stratejisinden hareketle İngilizlerle, İngiltere ile işbirliğine e, işbirliği yapmak istiyor. E, e, işte o iş şey yapıyor. Amiral Nelson da gemileri getiriyor şeye, Nil'e. E, ondan sonra Nil derken yani Mısır kıyılarına. Fransız askerleri de Fransız gemileri de dizilmiş böyle. Birbirlerine zincirlemişler aradan kimse geçmesin diye. Na, işte bir taktik düşünüyor. E, şey yapıyor. E, geceliğin arkalarından dolanmaya çalışıyor. Neyse e, şey yapıyor, yeniyor. Fransızları yeniyor. E, ve bunun üzerine de Sultan e, üçüncü Selim üç, Selim üç e, ilk kez bir Müslüman olmayana e, böyle bir madalya veriyor. Böyle bir madalya veriyor. Şimdi şöyle e, aletler, işte savaş aletleri. Buna şey diyor, e, Napole, Napolyonik, yani hani Masonik diyoruz ya, Napoleonic War. Napoleonic Wars, yani Napolyon e, Savaşı. E, şöyle şeyleri görüyorsunuz. Topları görüyorsunuz. Toplar o savaşta. Şöyle toplar. Şu top. E, dokunalım bakalım. Şöyle toplar. Arkadaşlar o dönemin tüfekleri. O dönemin tüfekleri. Hep hatırlarsınız değil mi? Kaptan Swing'den şöyle şöyle <laughs> tüfekler vardı. Kaptan Swing'de İngiliz kırmızı urbalılar gelirdi. Hatırlıyorsunuz. Şöyle Nelson'ı görüyorsunuz. E, Battle of the Nile diyoruz. E, yani e, Nile Savaşı. Bekliyoruz. Şöyle burada başlıyor. Evet, savaş böyle, taktiği böyle. Şunlar, şu gördükleriniz Fransız e, gemileri böyle yan yana çizilmiş. Şuradan Nelson geliyor gemileriyle beraber. Geliyor.
Ee, evet gösteriyor. Şuradan arkaya dolanıyor. Şuradan da, da aralarına dalıyor. Taktik olarak da, dalarmış araya. Next. Çeviriyor. Neyse. Ee, bu yaptığı... Baba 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 ne yapıyor? Evet. Çok ilginç. Savaş taktiğini gösteriyor. Nasıl kazandığını gösteriyor. Bak bak bak. Ha. Bayağı araları da dalıyor. Karınca gibi. Heh. Dağıttı. Dağıldı. Statistik. Gitti statistik. Peki. Bir de şey var. Battle of Trafalgar var. Battle of, Battle of Trafalgar. O ilgilendirmiyor bizi. Ee, bu Nil bin yedi yüz doksan sekiz bir Ağustos. Aa, yıl dönümü. Aman Allah'ım. Olmaz böyle bir şey. Diyorum ben size her şeyin bir denk gelişi vardır. Arkadaşlar ben söylemiyorum bakın.
Tevafuk.
bir Ağustos bin yedi yüz doksan sekiz Nil Savaşı. Nil Deniz e, Muharebesi. Vay vay vay. Çok ilginç. Ne diyorsun bu, bu, bu şey denk gelişi abi?
Sen çok kullanırsın o kelimeyi. Tevafuk diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Dünya boş değil değil mi?
Çok. E, te, te, neydi coincidence? Coincidence? E, rastlantı diye bir şey yoktur.
Değil mi? Çantayı çalmasınlar bizim.
İşte
Ha, çanta orada mı? Eyvallah. Vay be. bir Ağustos. Bugün bir Ağustos ya. Şuraya bak abi ya. Çok ilginç.
şöyle gidelim mi?
Hadi.
Bu topu şimdi çıkalım.
Bitti mi? Hadi.
Topu hadi çıkalım hadi.
Bitti mi? Ee,
Abi biz milletten saklanıyor abicim bu gerçekler. Nelson'un kafasındaki, şapkasındaki o sen ödülü niye burada hiçbir yerde biz okuyamıyoruz ya?
ha onu söyleyemedim. Dur. Dur.
Hiçbir yerde geçmiyor ya.
Geçmiyor mu?
Şu müzede hiçbir yerde geçmiyor arkadaşım ya.
Değil mi?
Çıldırmak üzereyim ya. Her tarafta gösteriyorlar. Şu müzeye bak, kocaman müze burası bak.
Yani neyse konuştuk öyle. Arkadaşlar tekrar ediyoruz. Şu gördüğünüz mücevherat, yani Nelson'ın, Amiral Nelson'ın başında taşı, taşıdığı nişan, Osmanlı Sultan Selim, üçüncü Selim'in verdiği nişan bin dokuz yüz ellide burada çalınmış ama böyle normal bir çalınma da değil, parçalanmış diyorlar. Darmadağın edilmiş diyorlar. Nefrete bakar mısınız abi? Ve bununla ilgili bilgi çok az.
Burada yok.
Yani burada değil mi?
Müzede hiçbir yerde söylenmiyor. Bu müze koskocaman bir müze.
Söylemiyor değil mi?
Çok büyük bir yer burası. Ve burada Nelson burası. Burası Nelson'un departmanı ve burada Nelson'un başındaki ödülden o madalya'dan hiç bahsedilen bir nokta yok.
Ha.
Osmanlı Sultanı verdi diye hiçbir yerde geçmiyor arkadaşım.
Geçmiyor. Ya şu anda yirmi senedir burada çalışan tarihçiye sorduk. Bak kaçıyor bizden.
Kıvırıyor, kıvırıyor.
Bizden kaçıyor. Dedi ki Napoli verdi dedi.
İddia etti.
Şey, Napoli kralı.
Napoli kralı.
Napoli kralı verdi dedi. İddia etti. Çürütünce de iddiasını çürütünce de şimdi kaçıyor bizden bak. E bu kadar mı olur ya? Nefret.
Bu kadar olur.
Arkadaşlar bin yedi yüz doksan yedi o Mısır'daki yani Nil Savaşı ile ilgili burada e, Nelson Fransızlardan birkaçını esir almış galiba. E, işte şey yapıyor, öldürüyor, onu göstermiştim. Ama Nil Savaşı yani. Bu da Nil Savaşı. E, arkadaşlar bugün bir Ağustos e, iki bin yirmi iki Pazartesi. bir Ağustos aynı zamanda Nil Muha-, Muhar-, Muharebesi'nin, savaşının, deniz savaşının da seneyi devriyesi, günü yani. E, size burada işte şeyi gösterdik. E, Nelson'ın, Nelson'a verilen, Admiral Nelson'a verilen, e, göğüs nişanıyla başa takılan mücevheratı, o çelenki gösterdik. Şurada da işte o dönem, e, aileler, kadınlar kocalarını, çocuklarını denizci olmaya zorluyorlarmış. E, işte, e, kolay kolay da, e, işe almıyorlarmış mesela diyor. Diyor ki şeyimiz dol-, doldu diyor. İşte gemimiz doldu diyor. Elemana ihtiyaç yok falan diyor. Neyse. Ya gerçekten gemi, şu anda çıkıyoruz şeyden, müzeden arkadaşlar. Ya adam resmen kıvırdı ya. Yani kayıtlarda da yok o şey başta taşınan mücevherat. Dedi ki niye hatırlamıyorsun bilmiyorum. yirmi senedir bu işi yapıyorsun. Ee, şey efendim iki sene pandemiden dolayı ara verilmiş. O yüzden unutmuşmuş. Sanki pandemiden önce biliyormuş gibi Hüseyin.
Yani.
Sanki biliyormuş gibi değil mi? Arkadaşlar bu arada yine müzede. Bakın e, şu muhtemelen Türktür, bıyık. Şu çirkin adamı da e, şu da Türktür herhalde.